Beklenmedik ama mantıklı olayları Eiichiro da hikayede muhteşem bir şekilde işler. Kanjuro'nun hain çıkması ya da 9 Kızılkınların arasında hain olması beklenmedikti ama mantıklıydı. Sanji'nin gerçek ailesinin ortaya çıkması beklenmedikti ama mantıklıydı. Bunun gibi örnekler çoğaltılabilir ama bir örnek var ki kuşkusuz hepimiz evet bu konudaki en ağır işlenen karakter bu diyoruz. Bahsettiğim karakter Buggy. Buggy'nin One Piece'teki yolculuğu en az Luffy kadar takdire değer. Aynı noktalara ulaşma süreçleri her ne kadar farklı olsa da kağıt üstünde şu an aynı konumdalar ve hep de aynı konumda oldular. One Piece başlangıçta 5 sene sürecek bir seri olacağı için aslında şu ankinden çok başlangıçta Buggy'nin nasıl çizildiği çok önemli. Çünkü ancak böyle yazarın Buggy hakkındaki planlarını öğrenebiliriz. Buggy aslında serinin başında şu ankinden çok farklı çizildi. Kendisi serinin ilk kötü adamı ve Hasır Şapka korsanlarının ilk dövüştüğü kişiydi. Kendisini burnu ile dalga geçildiği için koskoca bir kasabayı yok eden birisi olarak tanıyoruz. Tabi Nami bunun bir söylenti olduğunu söylüyor. Lakin bölümler ilerledikçe ve Buggy'yi tanıdıkça gerçekten masum insanların bulunduğu kasabayı yok etmek konusunda hiçbir çekincesi olmadığını görüyoruz. Yalnızca bir değil, iki değil, üç defa bu yıkım gücünü kullanan Buggy seride terörist olarak adlandırabileceğimiz ilk karakter olarak karşımıza çıkıyor. Ve son karakter bildiğiniz gibi Xebec. Ayrıyeten Luffy'nin fethetmeme duygusunun aksine kendisi habire bir yerleri fethetmekten bahsediyordu. Bu açıdan bakınca Luffy ile Buggy'nin bir paranın iki farklı yüzü olarak nitelendirebiliriz. Özellikle bunu iliklerimize kadar hissettiğimiz an Buggy'nin hasır şapkayı parçaladığı andı. Seride Roger flashback'i dahi sadece bir defa birisinin bu kutsal şapkaya hasar verdiğini gördük. O kişi de Buggy'ydi. Olay olarak baktığımızda bunu her ne kadar abartılacak bir yanı olmasa da bu şapkayı Roger'ın taktığını ve geçmişte Joy Boy'un da benzer bir şapka taktığını göz ardı etmezsek bu olayın sembolik olarak ne kadar önemli olduğunu gösterir. İyi, kötü ve zalim birisi olarak tanıtılmasının ardından eğlenceli ve kötü bir kişilik olarak karşımıza çıkan Buggy, Loguetown'da Luffy'yi öldürmeye bir santimle kaçırarak bize gerçekten One Piece'te önemli bir yeri olduğunu hatırlatıyor. Şu ana kadar Buggy'nin ne kadar acımasız, vahşi ve Luffy'yi başından beri öldürmeye çalışan, hatta Luffy ile ezeli düşman olduğunu konuştuk. Peki şu cümleyi böyle kursaydım herhangi bir anlam kayması olur muydu? Şu ana kadar Xebec'in ne kadar acımasız, vahşi ve Roger'ı başından beri öldürmeye çalışan, hatta Roger ile ezeli düşman olduğunu konuştuk. Bu bağlantı benim aklımı karıştırdı ve ilginç bir şekilde Xebec Roger gibi Buggy Luffy olabilme ihtimalini düşündüm.
Biliyorum şu an aklınıza Karasakal geldi ama bekleyin, o noktaya sonra değineceğim. Impel Down'da bu ikili kaçmaya çalıştıklarında aslında Buggy içten içe Luffy'yi yakalatmak ve kaçmak istiyordu. Buggy Impel Down'daki macerası sırasında arkasına birçok tehlikeli korsan topladı. Tıpkı Xebec gibi ve eninde sonunda Luffy'ye çomak sokamayarak o hapishaneden beraber kaçtılar. Peki gün sonunda manşette ne mi oldu? Herkes Luffy'nin Impel Down firarının başı olduğunu düşünüyor ama aslında öyle değil. Denizciler bu firarın sorumlularını belirlerken sadece Luffy'yi değil Buggy'yi de kattılar. Gün sonunda herkes Buggy'ye hayranlık duyuyordu. Herkes Buggy'ye tapıyor ve onun istediklerini yapıyordu. Buggy insanları tesadüfi bir şekilde kendine çekebilmişti. Ve aslında bu yaptığı şey muazzam bir güç dostlar. Güç ya da beceriden dolayı değil, gerçekten etrafındakileri yanına çekiyor. Bu sulardaki en tehlikeli güce sahip. Bu Luffy için Mihawk tarafından söylenmişti. Ama aynı şey Buggy için de söylenebilir. Tıpkı Luffy gibi güç ya da beceriden dolayı değil, tesadüfi olaylarla etrafındakileri yanına çekebilen bir karakter Buggy. Xebec de bir şekilde aynı Buggy gibi etrafına büyük korsanları toplamayı başarmıştı. Bağlantılar bununla da bitmiyor. Hatta bağlantılar ilerlemeye devam ediyor. Buggy Marineford Savaşı'nda çok ileriye gitmiş, ileride Yonko olacağım demesinden sonra hayalinden, yani dünyanın kralı olmak isteğinden bahsetmişti. Evet, Xebec ile aynı hayale ve amaca sahip. Xebec ile videonun başından beri aşırı bağdaştığını görebiliriz. İkisi de ortalığı yıkıma çeviriyor. Büyük korsanları etrafında topluyor. Aynı hayale sahipler ve ikisi de dünya hükümetine amansız bir şekilde zarar vermek istiyor. Buggy bu zarar verme işini şu an Cross Guild'le, yani çapraz lonca ile, Xebec ise Rocks korsanları ile yapıyordu. Rocks korsanları demişken Kaptan John bağlantısından da bahsetmek istiyorum. Kaptan John'un gizemli bir hazinesi var ve tesadüfe bakın ki Xebec ile bağlantısı olan bu kişinin hazinesini arayan tek kişi Buggy. Hatta hazineyi aramak için gittiği o yer kuru kafadan oluşan bir adaydı. Tıpkı Xebec'in hakim olduğu o ada gibi. Eiichiro da Xebec ile Buggy arasındaki bağlantıları adeta bir kırıntı gibi seriye koymuş. Kağıt üstünde Buggy'nin Xebec'in mirasçısı olduğunu düşünebiliriz. Ama bu kesinlikle yanlış. Çünkü Xebec'in mirasçısı Karasakal. Evet, Karasakal'ın Xebec'in mirasçısı olduğu aşırı bariz bir olay ve aslında bu teoriyi bir nedim baltalıyor diyebiliriz. Ama şöyle bir bakarsanız bunun ne kadar teoriyi desteklediğini görebilirsiniz. Ace de Roger'ın oğluydu ve Ace Korsanlar Kralı olmak istiyordu. Lakin Roger'ın mirasçısı o değildi, Luffy'ydi. Buggy de Xebec'in oğlu ve Buggy dünyanın kralı olmak istiyor. Lakin Xebec'in mirasçısı o değildi, Kara Sakal'dı. Kesinlikle aralarında bir paralellik var. Aslında Buggy'nin hayali ile Luffy'nin hayalinin birbirleriyle çeliştiğini rahatlıkla görebiliriz. Buggy dünyanın kralı olmak istiyor. Luffy de korsanlar kralı. Ama Luffy'nin korsanlar kralı olmak isteme sebebi en özgür insan olma isteğinden ötürü. Mantıken dünyanın kralı varsa en özgür insan olamazsınız. İşte bu ikili arasındaki çelişkinin aynısı Roger ve Xebec'te vardı. Shanks'ın nasıl Buggy ile çeliştiğini söylememe gerek yoktur. Biri siyahsa diğeri beyaz, biri kuzey diyorsa diğeri güney diyor. İşte bunun asıl sebebi kan uyuşmazlığı. Shanks bir kutsal ejderin oğlu, Buggy ise kötü emelleri olan bir dinin oğlu. D'ler Tanrı'nın doğal düşmanlarıdır. Peki bu olay tam olarak nasıl yaşandı? Roger nasıl Buggy'yi yanına aldı? Fikrimi söylüyorum. Buggy'yi Roger'a veren kişi Xebec'in ta kendisiydi ve bu olay Roger'ı derinden etkiledi. Düşmanına çocuk emanet etme durumu One Piece'te gördüğümüz bir olay. Roger, Garp'a çocuğunu emanet etmişti. Roger'ı bu duruma iten şey aslında Tanrı Vadisi'nde ezeli düşmanı Xebec'ten çocuğunu almasıydı. Ki zaman dilimi de buna oldukça uyuyor. Tanrı Vadisi 38 yıl önce gerçekleşen bir olay. Buggy ise 39 yaşında. Yani Tanrı Vadisi olayı gerçekleşirken Buggy 1 yaşındaydı. Tıpkı Shanks gibi. Ki Shanks da bildiğiniz gibi Tanrı Vadisi'nden alınan bir bebekti. Bu teori aslında birçok şeyi açıklar nitelikte oluyor. Beyaz Sakal niye Shanks ile konuşurken önemsiz bir miço olan ve Shanks ile konuştukları dönemde pek de ünlü bir korsan olmayan Buggy'yi hatırlayıp onu sormuştu. Çünkü Beyaz Sakal Buggy'nin Xebec'in oğlu olduğunu biliyor olabilir. Tıpkı Ace'in Roger'ın oğlu olduğunu bildiği gibi. Beyaz Sakal Roger'ın oğlu Ace için de bilmesine rağmen ağzını sıkı tutmuş, kimseye bundan bahsetmemişti. Bence aynısını Buggy için de yaptı. Belki de Shanks'ın Gorosei'leri konuşmak istediği korsan Buggy'nin ta kendisidir. Tehlikeli potansiyel içeren ve ışık gördüğü her bireye yeri geldiğinde karışan Shanks, Buggy'nin tehlikeli birisi olacağını önceden anlamış olabilir. Zira eğer Buggy gerçekten de Xebec'in oğlu çıkarsa dünyadaki korsanların Buggy'ye olan bakış açısını hayal edemiyorum. Marineford Savaşı'na giderken Roger'ın tayfasında olduğu söylenilince böyle tepki verildiyse Xebec'in oğlu olduğu ortaya çıktığı vakit onu tanımayan, gerçekten güçsüz olduğunu bilmeyen herkes, örneğin Sengoku bile Buggy'den çekinir ve hükümet dünyada en fazla aranan ve en suçlu korsan olarak Buggy'yi görür. Hatırlıyorsanız Law, Dressrosa'da Doflamingo'ya bir söz söylemişti. D'ler her zaman başka bir fırtınaya yol açar. Şimdi Yonko'ların hepsine bir bakalım. Eğer tahmin doğruysa ve Buggy de bir D ise Yonko'ların üçü D ailesinin mensubu. Yani Law aslında haklı. D'ler her zaman fırtınaya yol açar.
Önemli insanların çocukları olması şu an One Piece'te kuşkusuz çok göze çarpıyor. Luffy'nin bir nedim seçilmiş meyve yemesi, Shanks'ın sıradan bir kutsal ejder değil, kutsal şövalyelerin başı olan Figarland Garling'in çocuğu olması, Zoro'nun Ryuma'nın torunu olması, Sanji'nin babasının çok önemli bir bilim insanı olması gibi olaylar sizi rahatsız edebilir. Bu çok doğal. Lakin yazar One Piece'in başından beri böyle yollara giren birisi. Dolayısıyla neden olmasın? Gerçekten Buggy, XEBEC'İN oğlu olabilir. Buraya kadar geldiysen videoyu beğenip abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.